Dostlarımızla birlikte
C H P'nin otuz yedinci olağan kurultayının yankıları sürüyor. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun dostlarla iktidara söylemiyle yayınladığı manifesto tepki topladı.
Onun için ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin Atatürk'ün çizgisinden kopmasından rahatsızım. Onu da söyleyeyim.
C H P'nin eski milletvekili Şahin Mengü, Ulusal Kanal'da kurultayı değerlendirdi. Tarihte pek iyi anılmayacak dedi.
Cumhuriyet Halk Partisi kurultayları tarihe iz düşen kurultaylardır. Örneğin bir ilk hedefler bir beyannamesi çıkar ama o tarihlerde yapılan Cumhuriyet Halk Partisi kurultayları en az üç dört gün sürerdi. Son yirmi otuz senedir Türkiye Cumhuriyet Halk Partisi kurultaylar iki günde bitiyor. Bu kurultay Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihinde pek iyi anılacak bir kurultay değil. İşçi yoksa, memur yoksa, emekli yoksa, işçinin sorunları yoksa, bunlarla ilgili çözümlerinizi anlatmıyorsanız öbürlerinin hepsi çok güzel kompozisyon konusu olur.
Kılıçdaroğlu'nun kurultayda üzerinde durduğu konulardan biri Kürt sorunu olmuştu. Mengü, Kürt sorunu yoktur, terör sorunu vardır dedi. Yeni anayasa tartışmalarına tepki gösterdi.
Söyleyeyim, ben Türkiye'de bir Kürt sorunu olduğuna inanmıyorum. Bir terör sorunu var, bir P K K sorunu var derseniz onda anlaşırız. Burada bir Kürt sorununun varlığını söylemek olayı tahrik etmek oluyor. Sadece terörle mücadele edilir. Terörle müzakere edilmez. Cumhuriyet Halk Partisi'nin temel felsefesinde bu olması lazım. Bir kere Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nda herkes şunu bilecek ki Türklük tabiri çıkmaz. Onu da tartışmaya açtığınız zaman ülkeyi bölünmeye götürürsünüz. Eyalet sistemini tahrik edecek veya teşvik edecek laflar ediyorsanız ülkeyi bölünmeye götürürsünüz. O bakımdan Türkiye'de Cumhuriyeti Anayasası'nda Türk adı çıkmaz. Bu tartışma konusu bile olmaz. Bunu tartışmak isteyen her kimse onun Cumhuriyet Halk Partisi'yle ilişkisini kesmek gerekir.
C H P Genel Başkanı dostlarla iktidara söylemini hem genel kurultayda hem grup toplantısında ortaya koydu. Şahin Mengü, C H P'nin tek başına iktidar için program ortaya koyması gerektiğini söyledi. Koalisyon, partinin temel felsefesinden sapması demek değildir diye konuştu.
Cumhuriyet Halk Partisi o kendi temel felsefesi olan kimsesizlerin kimsesi olduğu zaman bu toplumdaki herkesi kucaklar. Yani birilerini kucaklamak için illa birilerine çiçek göndermeye lüzum yok. Onun için o tabi o kavramları, o söylemlerin hiçbirini kabul etmiyorum. Çok açık söylüyorum, Atatürkçü olarak kabul etmiyorum. Programınızı ortaya koyarsınız, halk size desteği veriyorsa, birinci parti oluyorsanız, eğer yetmiyorsa sayınız birileriyle koalisyon yaparsınız ama koalisyonun şartlarını açık ortaya koyarak yaparsınız. Evet de koalisyon demek bir pazarlık demektir. Zaman zaman ufak tefek tavizler verilir. Ama bu hiçbir zaman partinin temel felsefesinden sapması demek değildir.
önümüzdeki ilk seçimlerde dostlarımızla birlikte iktidar olacağız. Evet, bunları dostlarımızla yapacağız. Dostlarımızla gerçekleştireceğiz.
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, parti